Hatay Valisi Rahmi Doğan ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın işbirliğiyle 30 Haziran Salı günü Antakya Şehir Kulübü'nde Hatayspor'a Destek Gecesi düzenlendi. Geceye Vali Doğan ve Başkan Savaş'ın yanı sıra CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzel Mansur, Defne Belediye Başkanı İbrahim Güzel, Samandağ Belediye Başkanı Refik Er Yılmaz, Erzin Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu, Hatay'ın önde gelen iş insanları, kanaat önderleri ve STK temsilcileri katıldı.
Bu akşam Sayın Başkan'ın davetlisi olarak burada bir aradayız. Hatay için, Hatayspor için bir araya geldik. Hatayspor bu şehrin ortak değeri. Alevisiyle, Sünnisiyle, genciyle, yaşlısıyla bütün kesimlerin ortak noktada buluştuğu bir camia. Biraz önce Sayın Başkan Hatayspor'un geçmişinden bugüne kadar olan serüvenini anlattı. Takımlar şehirle birlikte yaşıyorlar. Bugün geldiğimiz noktaya baktığında gerçekten çok büyük bir başarı var. Çok büyük bir emek var. Öncelikle başında bulunan Sayın Başkanımıza, teknik ekibe, yönetici arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum.
Gün beraberlik günü. 53 yıldır ilk kez Hatayspor'umuz bu Süper Lig'e çıkma şansını yakaladı. Ben burada Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımla bizim bayan basketbol takımımız vardı. O zaman Antakya Belediyesi'nin meclis üyesiydim. Bu takımı kurmuştu ve bana o zaman demişti ki bizim dedi hayallerimiz yüksek dedi. Cumhurbaşkanlığı kupasını dedi Hatay'a getireceğiz dedi. Çok iyi hatırlıyorum. 2009'da bu laflar söylenmişti ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın o zaman tabii gayretiyle de Cumhurbaşkanlığımız iki kupası iki kez Hatay'a kazandırıldı.
Bugün burada Hatay'ımız için hayırlı olacak ve sizleri hayırla buluşturacak bir organizasyon için bulunmaktayız. Sayın Valim ve Sayın Milletvekilim başta olmak üzere bütün misafirlerimize, ev sahiplerimize teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz 1967'den itibaren kurulan İTKK ha ikincilik ha üçüncülükte zaman zaman kederlendiğimiz, zaman zaman öfkelendiğimiz, zaman zaman da sevindiğimiz, üçüncü lige düşerken üzüldüğümüz, ikinci lige çıkarken sevindiğimiz ve biraz daha yukarıyı hayal edemediğimiz günleri biz küçüklüğümüzden beri yaşıyoruz. Bizden büyük abilerimiz de aynı sıkıntıları yaşamıştır. Ben sizi bilmem ama küçüklüğümüzde paramız yoktu, maça giremezdik. İtfaiyenin girdiği o kapı vardı. Onun altı, o demirin içeri girdiği yer biraz oyuktu.
Ya yatar oradan seyrederdik, ya küçük deliğinden seyrederdik, ya da oradaki ağaçlara çıkıp üçüncülük maçlarını hasretle seyrederdik. En güzel şey de bir büyüğümüzü bulduğumuzda onun elinden tutup stada girmekti. Ama şimdi evlerimizde var. Yalnız evlerimizde varken de son yıllarda çamurlu sahada dik geldi paramız. Habire yazı tura attılar. Para çamurlu sahada atıldığı için paramız dik geldi. Önce birinci lige çıktık. Sonra da Süper Lig kapısındayız. Bugüne kadar buradaki arkadaşlarımızın hemen hemen hepsi Sayın Valimin, benim ve bizim arkadaşlarımızın, yönetici arkadaşlarımızın istedikleri zaman desteğinde bulunan arkadaşlarımız. Bugün de bizi Hatayspor adına, Hatay'ımız adına onurlandırdığınız için teşekkür ediyorum. Son eşikteyiz. Ben sabah arkadaşlarla birlikte inşallah Bolu'ya gideceğim. Bir en son hı dememiz kaldı. Yani son 4 maçta 4 puan alırsak nasipse önümüzdeki yıl Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, belki ondan sonra birkaç yıl sonra da Barcelona sözümüz var. İnşallah Barcelona'yı Hatay'a getirmek için çaba sarf edeceğiz. Bu büyük hedef için sizin ufak yardımlarınıza ihtiyacımız var. Sağ olun. Geldiğinize göre bu yardımı gözden çıkartmışsınız diye düşünüyoruz.